Günaydın. Kahvaltınızı hemen getiriyorum.
Bugün burası çok hareketli.
Sormayın, felaket.
Hayırdır, kaza mı var?
Bizim hastanenin bir doktoru ormanda ölü bulunmuş.
Ne?
Günaydın. Ay Cahideciğim, evde temizlik vardı da duymadım. Çok çaldırmadın inşallah.
Yok hayır, konuşamadık ya dün. Nasıl döndün sen eve?
Nasıl döndüm? Otobüs bekledim bir süre. Ondan sonra uyuya uyuya döndüm. Sende ne haber? Her şey yolunda mı?
Çıkarken bir daha gördün mü doktoru?
Gördüm. Bana bebeğin kaydını verdi. Çok lazımmış gibi. Ben onu nereye koydum?
Ne oldu?
Yok, şeyi bulamadım da aldım çantaya attım. Neyse. Ee, sen niye sordun doktoru? Huysuzluk mu yaptı yine? Yoksa parayı mı beğenmiyor?
Öldürülmüş.
Nasıl yani?
Bilmiyorum nasıl işte, ormanda ölü bulunmuş adam.
İnanmıyorum.
Ya asabım bozuldu ya, sabahtan beri tir tir titriyorum.
Yalnız bana bak. Çok üzüldüm diyemeyeceğim hani. Sonuçta ayağının altından bir çalı temizlenmiş oldu değil mi? Bana bak. Yoksa sen...
Ne diyorsun be, saçmalama. Neyse hadi kapatıyorum şimdi, arayacağım sonra, tamam mı?
Merhaba. Mihriban Hanım'ı görmek için gelirken yoldan aradım ama... Zehra kimseyle görüşmek istemediğini söyledi.
Seninle bilgisi yok. Bir süre sakin kalmak istedi.
Anlıyorum. Bunları ona iletirsin lütfen.
Zahmet etmişsin. Zahmet. Bu arada dün için çok teşekkür ederim Sühan. Olaylar daha fazla büyümeden babanı ikna ettin.
Bence olaylar yeterince büyümüştü zaten. Neyse artık. Bundan sonra aynı tatsızlıkların yaşanmaması için sen annene, ben babama göz kulak olacağız.
Öyle. Bundan sonra ortak kalmak çok zor. Babanla konuşacağım.
Hep sordu. Bakacağız çaresine. Bülent. Öfkeyle yanlış bir karar verme, olur mu?
Alo Nejat Bey. Merhabalar. Size daha önce bahsettiğim bir konu vardı. Adalet Soyözlü'nün ağabeyinin hapiste olduğunu öğrenmiştik. Evet. Acaba diyorum ne yapsanız da bana bir görüşme ayarlasanız. Olur olur. Hapishane müdürüyle de olur. Tamam. Ben sizden haber bekliyorum.
Mihriban bunun altında kalmayacak. Mutlaka bir şeyler yapacak.
Ben de o zaman ağzına tükürürüm. Bu sefer Sühan da kurtaramaz onu.
Bu doktorun cesedinin ormanda bulunması falan çok üst üste geldi.
Ben sana kapat artık bu konuyu demedim mi? Ormandı, cesetti. Çıkar bu lügatı hafızandan. Adalet. Sana o geceyi unutturmak için ömrümü verdim.
Biliyorum.
Lütfen. Hatırım için beni daha fazla üzme.
Polis?
Bu kadın gerçekten benimle uğraşmaya devam ediyorsa bu sefer kendi ellerimle sıkacağım gırtlağını. Ne var?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar müdürüm. Hayırdır?
Tahsin Bey, müsaitseniz içeride konuşabilir miyiz?
Gel. Ne oldu?
Doktor Nedim Bey'in arabasında size ait bir şey bulduk.